Merhaba arkadaşlar, ben Hümeyra Taşçıoğlu, Sapanca Turizm Meslek Yüksekokulu Okul Müdürüyüm. Bugün hem okulumuzu hem de bölgemizi biraz size tanıtmak istiyorum. Sapanca Turizm Meslek Yüksekokulu olarak dört farklı programı bulunduruyoruz bünyemizde. Ayrıca Sapanca'da bulunmanın avantajlarıyla birlikte Sapanca Turizm Meslek Yüksekokulu'nda olmanın ayrıcalıklı olduğunu da öne çıkartmak istiyorum. Bölge olarak oldukça avantajlı bir bölgede bulunuyoruz arkadaşlar. Ee, Ankara ve İstanbul'un bağlantı noktasında olması, e, alternatif ulaşım olanaklarının olması, e, sektörde öncül olarak tem, e, ifade edilebilecek büyük otellerin bu bölgede bulunmuş olması bu bölgeyi daha fazla turizm açısından cazip hale getiriyor. Arkadaşlar, okulumuzu öne çıkartan bazı e, önemli özelliklerimiz bulunuyor. Öncelikle uzman eğitim kadromuzun bulunmuş olması sizler için oldukça avantajlı bir durum. E, sektör deneyimli olan hocalarımızın işin içerisinde yer almış olması, e, eğitim aşamasında aynı zamanda sektör deneyimi kazandırma noktasında yapılmış olan etkinlikler, faaliyetler, workshop uygulamaları, kariyer günleri etkinlikleri bunlardan bazıları. Ayrıca e, sektör deneyimi konusunda üç artı bir uygulama modelinden bahsetmek istiyorum sizlere. E, öğrencilerimiz üç dönem okulda, bir dönemde sektörde deneyim kazanıyorlar. Bildiğimiz gibi e, mezun olduktan sonra belki de size ilk sorulacak olan sorulardan biri deneyiminiz, sektörde ne kadar bulunmuş olduğunuz. üç artı bir eğitim modeli işte tam bu noktada sizlerin deneyim konusunda eksiklerinizi gidermeye yönelik planlanmış olan bir uygulama. Neden böyle bir uygulamaya ihtiyaç duyuluyor? Özellikle turizm, bildiğiniz gibi Türkiye'de, hatta dünyada oldukça önemli bir rekabet aracı, oldukça önemli bir yatırım aracı. Peki turizmi öne çıkartan ne var? E, turizmde insan faktörü son derece önemlidir. Turizmde e, deneyimli e, kadronun olması oldukça önemlidir. Bizler bu noktada eğitimciler olarak e, deneyimli uzman e, kadromuzla e, deneyimli öğrenciler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bunun için de üç artı bir uygulama modelimiz, üç artı bir eğitim modelimiz son derece önem kazanıyor. Sizler mezun olduğunuzda yaklaşık on altı haftayı kapsayan bir süre içerisinde isterseniz yaz dönemindeki uygulamayla birleştirerek toplamda yedi aylık bir deneyimle e, okuldan mezun olmuş oluyorsunuz. Hatta birçok öğrencimiz e, mezun olmuş oldukları, pardon, bu uygulamada bulunmuş oldukları iş yerlerinde e, iş yerlerinden teklif alabiliyorlar ve okul bittiğinde, hatta okul daha bitmeden önce öğrencilerimiz belirli noktalarda iyi işlerde e, istihdam edilmiş olarak mezun olmuş oluyorlar. Evet arkadaşlar, neden Sapanca Turizm Meslek Yüksekokulu sorusuna verilecek cevaplardan bir tanesi de, birçok cevabımız var ama bunlardan bir tanesini de öne çıkartmak istersek, özellikle aşçılık öğrencilerimiz için tasarlanmış, hazırlanmış olan uygulama mutfağımız. Birçok öğrencimiz burada almış oldukları eğitimi birebir uygulama mutfağında görme şansına sahip oluyorlar. Yine sektördeki uzman kişiler tarafından workshop uygulamaları ile birlikte bunların farklı karşılıklarını da görmüş oluyorlar. Ulusal ve uluslararası birçok yarışmada öğrencilerimiz gastronomi alanında ödül aldı, dereceye girdiler. Yine aynı zamanda büyük işletmelerin hem otel olsun, otel sektöründe olsun, hem tur operatörleri açısından olsun, öğrencilerimize yönelik hem üç artı bir uygulaması için hem sonrasında çalışma dönemi için tercihleri ve talepleri oldukça fazla olmaktadır. Uygulama oteli bünyemizde olan, üniversitemiz bünyesinde olan uygulama oteli sayesinde de öğrencilerimiz pek çok almış oldukları eğitimi sadece uygulama dersleri açısından değil, almış oldukları pek çok eğitimi birebir görme şansına sahip olmaktadırlar. Hatta birçok dersimiz uygulama otelinde öğrencilerimizin almış oldukları eğitime birebir uygulama şansının verilmiş olmasıyla gelişmektedir. Bu şekilde bir eğitim planı oluşturulmaktadır. Tabii biz e, okulumuzu tercih etmiş olan öğrencilerimiz için ilk olarak ne yapıyoruz? E, Birçok öğrencimiz şehir dışından okulumuzu tercih ediyor ama öncelikle biz bu bölgeyi tanımalarını istiyoruz. Hatta Sakarya'dan olan öğrencilerimiz bile bizim yapmış olduğumuz gezi programlarına ilgi duyuyorlar. Çünkü e, öncelikle turizmci yetiştirdiğimiz için kendi bölgelerini çok iyi tanımaları gerektiğini düşünüyoruz. E, Sapanca'nın kuzeyine ve güneyine iki farklı program şeklinde bu bölgede turistik açıdan değer kazanabilecek, değer kazanmış olan bölgeler neyse biz onları öğrencilerimize tanıtmayı hedefliyoruz ki öncelikle kendi bölgelerini tanımış olsunlar. Sonrasında da dediğimiz gibi e, hocalarımız, işte ayrıca sektör temsilcileriyle oluşturduğumuz kariyer günleri etkinlikleri bir kısmı otelimizde olabiliyor, bir kısmı okulumuzda olabiliyor. Ee, Bir kısmı o otellerin kendi bünyelerinde gerçekleşebiliyor. Bu şekilde sektörle sürekli işbirliği içerisinde olmaya dikkat ediyoruz, gayret ediyoruz. Elimizden geleni bu konuda göstermeye çalışıyoruz.
Peki arkadaşlar, buradan mezun olduktan sonra ne yapacaksınız? Evet, biliyoruz ki sizleri en çok ilgilendiren konulardan biri de bu. Yani ben tamam bu okulu tercih edeceğim, nedenleri şu, ama mezun olduktan sonra ne yapacağım? Mezun olduktan sonra isteyen hiçbir öğrencimiz iş sıkıntısı çekmiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü hizmet sektörü sürekli kendini yenileyen ve sürekli kendini yenileyen insanlara açık bir sektör. Dolayısıyla biz de öğrencilerimizle, mezunlarımızla sürekli irtibat halindeyiz, iletişim halindeyiz. Bize gelen pek çok iş teklifi olabiliyor, öğrenci talebi olabiliyor. Bunların karşılanması noktasında da biz köprü görevimizi öğrencilerimiz mezun olduktan sonra da sürekli devam ettiriyoruz. Ama sizin buna çok fazla ihtiyacınız olmuyor zaten. Çünkü üç artı bir uygulama esnasında siz kendi kendinizi tanıtmış oluyorsunuz. Kendi çalışma biçiminizi ortaya koymuş oluyorsunuz. Dolayısıyla mezun olan öğrencilerimiz okuldan, okulu bitirdikten sonra herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar. Arkadaşlar, okulumuzu tercih etmeniz, Sapanca'yı tercih etmeniz için pek çok sebepten bahsettik. Ee, biz sizleri okulumuza bekliyoruz. Geldikten sonra, tercih etme durumunda tercih ettikten sonra doğru bir karar verdiğinizi kendinize göreceksiniz zaten. Bu arada kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.